Benim kum havuzum. Merhaba, ben Okan. Kum havuzuna oynamaya geldim. Bu bir kamyon. Kamyon kasasında ağır yükler taşıyabilir. Bu bir ekskavatör. Ekskavatör kepçesiyle derin çukurlar kazabilir. Bugün kumdan tepe yapacağım. O yüzden ekskavatörle kamyona kum yükleyeceğim. Tepeyi yaptım. Şimdi de biraz düzelteceğim. İşte tepe hazır. Şimdi tepenin üstüne bir değirmen yapacağım. Değirmenin turuncu pervaneleri var. Duvarları sarı. Burada mavi bir küreği var. Değirmenin bu tarafında yeşil bir tırmığı var. Bak, yanımda ne getirdim. Bu bir değirmen.
<laughs> Bu çok eğlenceli. Şimdi değirmenin yardımıyla bir kale yapacağız. Aa, eleğin üstünde biraz kum kalmış. <gasps> Ne kadar kum birikmiş. Kuma şekil verebilmek için kumu biraz ıslatmalıyım. <laughs> Harika. Şimdi kumu karıştırmalıyım. <laughs> Kumu karıştırmayı çok seviyorum. Harika. Şimdi kumu biraz düzelteyim. Kum hazır. Artık kovayı tepenin üzerinde çevirebiliriz. Bu ne kadar güzel bir kale oldu böyle. <laughs> Bugün çok güzel oynadım. Sen de kumda böyle benim gibi oynayabilirsin. Kumla oynadıktan sonra ellerini yıkamayı sakın unutma. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.